Selam sizinle harika videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle yumurta peme alacağız arkadaşlar. Şaka yapıyorum, yumurta Rico alacağız arkadaşlar. Şöyle dükkana girelim isterseniz. Buradaki yumurta Rico'yu satın almadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz bu kostümü bir deneyelim. Şöyle deneyelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya on beş like gelirse yumurta pemi de alacağım arkadaşlar. Ondan like atmayı unutmayın. Atışları yumurta atıyor, yani klasik. Daha böyle küçük bir yumurta atıyor. Ultisinde de şey atıyor ya. Hristiyanların bir tane bayramı vardı ya. O yumurtadan atıyor. Şimdi adı nedir bilmem. Gördüğünüz gibi ikisinde de yumurta atıyor. Sonrakinde daha büyük atıyor. Ee, bunun rozeti falan da var. Mükemmel bir kostüm. İsterseniz sizlerle beraber satın alalım. Ve arkadaşlar buradan yumurta Rico'yu satın aldım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yumurta Rico'muz geldi. Mükemmel bir şey. Bir sürü rozeti var. İsterseniz bunlarla ilgili bir profil şeyi hazırlayalım. Ve arkadaşlar sizlerle beraber yumurta Rico'yu bugün aldık. Eğer arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse dediğim gibi şu dükkandaki şu kostümü alacağım arkadaşlar. Yumurta pemi alacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuzu kapatalım. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi davet atabilirsiniz. Şöyle davetle yapayım. kırk beş K üstü gelebilir. Onu da söylemek isterim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.